Hoş geldin.
Değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tunç Holding ile imzaladığımız kadın basketbol takımı forma sponsorluğu töreninde bir aradayız. Bu törende ben hem kulübümüzün yönetim kurulu üyesi hem de kadın basketbol takımımızın isim sponsoru Çağdaş Faktoring'in yönetim kurulu başkanı olarak bulunuyorum. Tunç Holding'in kıymetli yönetim kurulu başkanı Dinçer Azaphan Bey ile kadın basketbolunu başarıya ulaştırmak için elimizden gelen desteği vereceğiz. Bu sezon formalarında Tunç Holding'in ön tarafta, Çağdaş Faktoring'in sırtta yer alacağı bir forma göreceksiniz. Dinçer Bey'in katkılarıyla Avrupa'nın en büyük kupasını kazanıp bizi büyük başarılara ulaştırmış olan kadın basketbol takımımızın aynı başarı kültürünü devam ettirmesini sağlayacağımıza yürekten inanıyorum. Kendisine burada hepinizin huzurunda teşekkür ediyor. Kadın basketbol takımımıza yeni sezonda başarılar diliyorum. Seyrantepe Stadı'nın yanında altmış dönümlük bir e, araziyi üst kullanım hakkını otuz sene anlaşmamızı yaptık. Bu altmış dönüme spor tesisleri, her türlü e, branşları içinde barındıran bir tesisler projesinde bir çalışma içindeyiz. Ama hepimiz biliyoruz ki şu anda Kemerburgaz'ı yetiştirmeye çalışıyoruz. Florya tesislerimizi, Florya'nın e, bütün ekipmanlarını Kemerburgaz'a taşımak istiyoruz. Dolayısıyla e, Mecidiyeköy projemiz var, Kemerburgaz projemiz var. Bu projeler bittikten sonra muhtemelen ki biz e, buradaki Seyrantepe'de yanında yapacağımız spor tesislere odaklanacağız. Bizim e, tabii iki senelik bir dönem için geldik ama projelerimiz çok büyük. Biz peş peşe bunların hepsini e, iki sene içine sığdırmaya çalışıyoruz.
Özellikle kadın basketimize e, yaptığımız bu katkıdan dolayı ben şahsımı ve şirketim adıma çok onurluyum, gururluyum. E, buradan da Geçen hafta e, şampiyon olan kadın voleybolcu, milli kadın voleybol takımımıza da çok teşekkür ediyorum. E, bize çok büyük gurur yaşattılar. İnşallah aynı gururu da Galatasaray e, Çağdaş Factoring kadın basket takımından da bekliyoruz ki az önce e, bekleme salonunda konuştuk başkanlarımızla, Selçuk Bey'le. Çok güzel transferler yapmışız. Yaptık daha doğrusu, yapacağız da. İnşallah bu sene e, bu salonda değil de e, diğer basket salonlarında kupaları kaldırıp e, Çağdaş Factoring'in, Galatasaray Basket'in adını bütün Avrupa'ya, dünyaya duyuracağımızı İnşallah buradan ben söz veriyorum. E, tekrar kulübüme de bana bir lansmanda e, ve sponsorluk şansı tanıdığı için e, Levent Yaz Başkanıma ve diğer kulübüme, bütün başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Özellikle tabii ben kulübümle bu görüşmeleri, yazışmaları yaptığım zaman e, başkanlarımla e, erkek futbol A takımına da bir e, sponsorluk düşünüyordum ama önceliğimizi kadınlara, gerek A milli takımımızın başarısı, gerek kadınlarımızın her zaman bizden bir adım önde olduğu için e, önceliğimizi kadına yönelik yaptığım için geçen sene de öyleydi. E, kadın voleybol, kadın basket, e, kadın judo, bunu belki çoğu kişi bilmez. Kadın judoya da biz geçen sene sponsorduk. E, o yüzden kadınlarımızın yeri bizde başka. E, annelerimiz, kardeşlerimiz hepsi başımızın tacı olduğu için önceliğe ben kadınlara yöneliyorum. E, tabii ki burada erkek futbolu ya da erkek baskete de e, öyle bir teklifte bulunmuştuk sevgili Naci Cansun Bey'le. Kadınlarımıza daha çok e, değerimiz olduğu için e, kadına yönelik e, bu tür sponsorluklar beni daha çok mutlu ediyor. Bundan sonra da olursa e, belki yine kadın ağırlıklı e, sponsorluklara devam etmek istiyorum açıkçası. E, yani öyle bir düşüncem yok. Ben yönetici olurum ya da yönetim listesine zaten kulübün başkanım sağ olsun e, bizi her zaman onur ediyor. Bir yöneticiymişiz gibi, bir e, kulüpte yetkiliymişiz gibi bir e, hava hissettiriyorlar. O yüzden sadece e, Dikran Başkanım gibi hani yönetim kurulu üyesi veya yönetim kurulu başkanı benim için e, bu onur verici. Yani inanın yönetici tabii ki olmak herkes ister. Ama öyle bir çabam yok. Ama ileride ne olur bilmiyorum. Katkım olacaksa girmek isterim. Katkım olacaksa. Ama katkım olmayacaksa taraftar Dinçer olarak devam etmek istiyorum.
Hayırlı olsun başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi de bir forma takdimimiz olacak.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Onur duydum. Sağ olun. Sağ olun.